Selamünaleyküm. Öncelikle ablamıza Allah'tan razı olsun diyoruz. Allah razı olsun. Ee, ablamız bu kışta, soğukta, yağmurda bize yemek getirmiş kendi elleriyle. Ve bugün bir kardeşimizin, buradaki Cevlan Şermehmet kardeşimizin anasının da şu an toplama kampında olalı neredeyse dört sene oldu. Anasının sesini duyamıyor. Ve bu ablamızdan da buradaki kendi duygularını anlatmasını isteyeyim. Allah razı olsun. Biz Müslümanlara inanıyoruz. Müslümanların bu kardeşliğine ve Türk bir kardeşlerimizin bu kardeşliğine inanıyoruz. Ve inanıyoruz ki ses çıkarmasa da hepsi, hepsinin bizim yanımızda olmasını, olduğunu biliyoruz. Fakat buna somut adımlarını atılarak, bunu fiile dökerek zalim Çin'e dur demezsek bu zulümün da durmayın da durmayacağını da biliyoruz. Ve mikrofonu ablamıza veriyorum.
Burada kardeşlerimizin çektiği acıları yıllardır takip ediyoruz. Ve kardeşlerimize destek olmak için buradayız. Çünkü bizler o kadar hassas bir milletiz ki burada sadece insanlık namına kardeşlerimize destek olmaya çalışıyoruz. Acılarını her haliyle paylaşıyoruz. Zalim Çin denen devleti telin ediyorum, lanetliyorum. Bu kardeşlerimin burada seslerini duyurmak için olması gereken yer burası değildi. Yukarıda Çin konsolosluğunun sokağının başı olmalıydı diye düşünüyorum. Bu konuda da yani yöneticilerimizin hassas olmasını bekliyorum. yirmi beş Mart'ta Çin e, Dışişleri Bakanı Wang Yi midir nedir her neyse adı, o adam geldiğinde Sayın e, Mevlüt Çavuşoğlu Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun e, Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın ve milliyetçiliğin kalesi olan M H P Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin bizzat bu konuya duyarlı olmasını istiyorum ki benim yapımda benim şurada bu kardeşlerimin karşısına çıkıp burada bu konuşmayı yapmamam gerekiyordu ama benim hissiyatım, üzüntülerimden dolayı Allah beni de sizleri de affetsin. Ben burada bu konuşmayı yapmak durumunda kaldım. Acilen Allah herkesi ailesine, sevdiklerine kavuştursun. Bizler çocuklarımızın, ailelerimizin en ufak bir şekilde yani yüzü eğilmesin, gönlü kırılmasın diye bizler bu kadar hassasken bu kardeşlerimizin doğmamış bebekleri zulüm altında. Kadınlarımız, kızlarımız, bakın ey Türk milleti neredesiniz? Otobüslerde, kamplarda kadınlarımıza tecavüz edilirken ey Türk milleti katılın şuraya Allah rızası için. Ne günüydü? Kaç, ne günü geliyor şey o adam?
Üç gün boyunca.
Pe- pe- Perşembe günü.
Perşembe, Cuma, Cumartesi burada mısınız?
Evet.
Bakın ben buradan bizzat söylüyorum. Perşembe, Cuma, Cumartesi günü sabahtan akşama kadar bu kardeşlerimiz burada olacaklar. Allah'ın izniyle ben de burada olacağım ve bütün Tarabya üstünde komşularımı, ben Aysel Şanlıtürk, bütün komşularımı, bütün Tarabya üstü sakinlerini, bütün Sarıyer sakinlerini gerçekten Tarabya'daki burada, bu meydanda bekliyoruz. Çünkü bakın bu zulmü görüp de sessiz kalırsak, biz bu zulmü hissetmezsek, yani bu soykırım altındaki milletimiz, tecavüz işgal altındaki milletimize destek olmazsa, bakın şunu iyi bilelim bütün kardeşlerim, Doğu Türkistan düşerse İslamiyet düşer. Doğu Türkistan'da biz kaybedersek Türklük düşer, insanlık düşer. Bütün Çin yalanlarına aldandık. Bilmiyorum yani Allah kardeşlerimize bizler de Allah rızası için destek vermeye hepinizi davet ediyorum. Acilen Allah selamete çıkarsın. Devlet büyüklerimizden somut adımlar bekliyoruz. Bütün kayıplarımızı Rabbim sağ salim e, selamete çıkarsın. Doğu Türkistan'ı Rabbim azat etsin. Gönülden en önemli duam, her zaman ettiğim, her secdede ettiğim duam. Allah Çin denen kafir devleti, işgalci tecavüzcü devleti Allah kahru perişan etsin. Başındaki Çin şeytanını, Çin Komünist Partisi'ni ve Çin devletini, askerini, polisini, milletini helak etsin.
Amin. Amin.
Çinliler e, aslında bu kadar bu zulmü yaparken e, Uygur, Doğu Türkistan'da Uygur halkına yenildiklerini ispat ettiler. Artık fiili olarak zulmü en üst derecede yapıyorlar. Yani e, onlar Çinlilere dönmediler diye çocuklarını ellerinden alıp kamplarda, çocuk kamplarında çocukları döverek, işkence ederek Çi- Çinlileştirmeye çalışıyorlar. Herkesi kadın, erkek, yaşlı, çocuk, namaz kıldım diye insanlar içeride. O zaman biz nasıl Müslümanız? Lütfen ses verelim Allah rızası için.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Allah sevdiklerinize